Merhabalar arkadaşlar, lafı hiç uzatmadan konuya geçiyorum. Sayfamız geliştikçe çeşitli turnuvalar ve çeşitli ödüllerle sürekli karşınızda olmaya devam edeceğiz. Öncelikle turnuvaya katılmak için bazı koşullar var. Bu koşullara videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bütün detaylar orada yazıyor. İlk turnuvamıza yüz katılımcı olduğu anda başlayacağız. Emülatörden girenler bu turnuvaya katılamaz. Kesinlikle, çünkü bu aralar emülatörlerde bayağı hileli oyuncu var. Bu yüzden ki zaten biz turnuvayı izleyeceğiz. Tekrar tekrar inceleyip şüpheli gördüğümüz takım ne yazık ki bu ödüllerden mahrum kalacaktır. Ödüllere gelirsek kazanan takımın her bireyine U C veya P U B G oyun konsolu veya veyahut da tek el klavye, klavye ve mouse seti hediye edeceğiz. Tabii bunu daha net, daha yani böyle net belirlemedik. Ee, ama mutlaka ödül dağıtacağız. Bu kesin bir şey. Hani kazanan takım üyeleri azsa hani ödülsüz kalmayacak. Büyük veya küçük. Hani kesin e, daha dediğimiz gibi işte belirlemedik. İlerleyen zamanlarda sayfamız ve kanalımız geliştikçe bu ödülleri sadece birinci takıma değil ilk ona giren takımları da boş geçmeyi düşünmüyoruz. Şimdiden bütün P U B G sever oyuncularımıza başarılar diliyorum. Turnuvada görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.